Merhaba arkadaşlar, ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Bu videoda arkadaşlar karşımızda duran 4 tane çok farklı sürpriz yumurtayı açacağız. Evet arkadaşlar, bir tane ninja kaplumbağalı sürpriz yumurtamız var, görüyorsunuz. Bir tane Tom ve Jerry'li bir sürpriz yumurta var. Bunlardan daha önce hiç açmadım. İçinden ne çıkacağını gerçekten çok merak ediyorum. Ve bir tane SpongeBob yani Sünger Bob'lu bir sürpriz yumurta ve bir de süper kahramanların olduğu bir sürpriz yumurta var. İçlerinden ne çıkacağını gerçekten çok merak ediyorum. Ama o da ne? Bir misafirimiz var. Ah, Alper abi, yolda bir tane kocaman yumurta buldum. Onu da getirdim. Belki bu videoda onu da açarız. Ne dersin? Güzel olmaz mı? Ah, baksana, yemyeşil kocaman bir sürpriz yumurta. Spiderman teşekkürler. Bu yumurta da ne böyle? Hiç böyle bir şey görmemiştim daha önce. Gerçekten çok merak ettim şimdi. Bakayım içinde ne varmış arkadaşlar. Öncelikle bu yumurtayı açalım o zaman. Ne dersiniz? Ah, o da ne? İçinden bir dinozor çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok komik bir dinozor bizim yumurtalarımıza doğru ilerliyor. Evet. Dinozorumuz karşımızda. Yumurtanın içinden hareket eden bir dinozor çıktı. Gerçekten çok güzel bir sürpriz hazırlamış Spiderman bize. Ona da teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, umarım hazırladığım sürprizi beğenmişsinizdir. Neyse, şimdi kalan yumurtaları açabilirsiniz. Tamam Spiderman, şimdi diğer yumurtalara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Spiderman'in bu güzel sürprizinden sonra artık sürpriz yumurtalarımızı açmaya başlayabiliriz. Öncelikle Ninja Turtles'ın bu sürpriz yumurtasını açacağım. Bakalım içinden ne çıkacak, çok merak ediyorum. Öncelikle etrafındaki poşeti çıkardım. Şimdi de yumurtayı açıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 ve açtım. Şekerimiz çıktı. Onu buraya koyalım. Ve çıkan parça, evet, Ninja Kaplumbağanın olduğu bir şey çıktı. Hemen seride başka neler olduğunu göstereyim arkadaşlar. Ninja Kaplumbağaların olduğu, resimlerinin olduğu değişik parçalar var. Görüyorsunuz burada.
Ve bize de mor maskeli ninja kaplumbağanın bu görmüş olduğunuz resmi çıktı. Evet, gerçekten çok güzel görünüyor resim. Aynı zamanda arkadaşlar paketin içinden elimde görmüş olduğunuz bu etiketler çıktı. Evet, ninja kaplumbağaların etiketleri, çıkartmaları var. Bunları da buradan çıkartıp istediğimiz yere yapıştırabiliriz. Ben bu yumurtanın üstüne yapıştıracağım. Evet. Arkadaşlar bu çıkan şey aynı zamanda bir damga. Bu şekilde açıyoruz. Görüyorsunuz ninja kaplumbağanın burada suratı var. Ve bir kağıda bu damgayı çıkartabiliriz. İşte Ninja Kaplumbağanın şekli şu an kağıtta. Gerçekten güzel bir sürpriz çıktı. Hemen bunları buraya koyalım ve Tom ve Jerry'nin olduğu sürpriz yumurtayı açalım. Tom ve Jerry'nin sürpriz yumurtasını aldım. Şimdi onu açacağım. Bakalım bunun içinden nasıl bir şey çıkacak. Yine aynı şekilde damga mı çıkacak göreceğiz. Yumurtayı açıyorum arkadaşlar. Evet. Şekerleri buraya koyuyorum. Ve seride neler olduğunu görelim. Tom ve Jerry'nin olduğu damgalar çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen bizimkinden ne çıkıyor? Evet, bir peynir parçası çıktı arkadaşlar. Evet, peynir parçası çıktı. Bunu da hemen damgasını çıkartalım bakalım. Yumurtadan çıkan bu kağıt parçasına şimdi peyniri damgasını çıkartacağım. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Bastırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi peynir şekli burada şu an. Bu damgaları arkadaşlar istediğimiz yere basabiliriz defterlerimize. Ve çıkan çıkartmaları da gösteriyorum. Tom ve Jerry'nin çıkartmaları var burada. Hemen onu da yumurtanın üstüne yapıştırayım arkadaşlar. Evet, alıyorum. Bunu buraya. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Gerçekten çok güzel resimler. Çok komik görünüyorlar. Hemen Sünger Bob'un sürpriz yumurtasını açalım şimdi arkadaşlar. İşte karşınızda Sünger Bob. Sarı yumurtamız bu sefer. Açıyorum yumurtayı arkadaşlar. Ve açtım. Şekerlerimizi hemen yana koyalım. Ve <laughs> içinden çıkan parçayı göstereceğim şimdi. Sünger Bob. Gördüğünüz gibi gözlüklü halde çok komik görünüyor.
Seride başka neler var? Buradan onları görebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Çıkartmalarımıza da bir göz atalım. Evet, çıkartmalarımız da burada. Hemen yumurtamıza yapıştıralım. Öncelikle Sünger Bob'u alıyorum. Yumurtanın üstüne yapıştırdım. Görüyorsunuz. Bunları da yapıştırayım. Evet, çıkartmalarımızı yapıştırdım. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Damgamızı da Sünger Bob'un şeklini yine bu kağıdın arkasına çıkaracağım. Basıyorum. Ve işte <laughs> görüyorsunuz şekli burada çıktı. Buraya da basayım. Hatta bir tane de buraya. Evet. Çok güzel bir şekilde çıkıyor. Bunu da hemen yumurtanın önüne koyalım ve son sürpriz yumurtamızı da açalım. Bakalım bunun içinden ne çıkacak arkadaşlar. Yine sarı bir yumurtamız var. Açıyorum. Açtım. Şekerlerimizi koyuyorum kenara. Kağıdı çıkarttım. Ve evet, Batman yazılı bir damga çıktı arkadaşlar. Bakalım çıkartmalarda neler varmış. Evet. Batman, Elektra ve Superman'in çıkartmaları var. Aynı zamanda Batman'in de burada görüyorsunuz amblemi var arkadaşlar. Yarasa Adam. Hemen bunları yumurtanın üstüne yapıştırayım. Çok güzel görünüyorlar. Superman'le başlıyorum. Evet, karşımızda Superman uçuyor. Bunu da hemen çıkartalım. Bu karakteri biliyor musunuz arkadaşlar? Onu da şöyle yapıştıralım. Batman'i de alalım. Hemen onu da bu şekilde yapıştıralım. Ve son olarak Batman'in amblemi. Bunu çok seviyorum gerçekten. Bakın arkadaşlar, çok da güzel görünüyor. Onu da buraya yapıştırıyorum. Ve yumurtamızın etrafına çıkartmaları yapıştırdım. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Batman yazısını şimdi bu kağıdın arkasına çıkartacağım. Görüyorsunuz burada. Basıyorum. İşte Batman yazısı kağıtta çıktı. Turuncu renginde. Bir tane daha göstereyim ve bir tane daha basayım. İşte gerçekten çok güzel görünüyorlar. Bunu çeşitli yerlere çıkartabiliriz. Kağıdın üstünde bütün damgaları çıkartabiliriz istersek. Ve arkadaşlar tüm yumurtaları açtık.
İşte karşımızda sürpriz yumurtadan çıkan sürprizler. Ninja kaplumbağa figürlü damgamız ve çıkartmamız, Tom and Jerry'nin içinden çıkan sürprizler, Sünger Bob'un içinden çıkan sürprizler ve süper kahramanların içinden çıkan çıkartmalar ve sürprizler ve tabii ki de bize en büyük sürprizi bugün Spiderman yaptı. Yumurtasının içinden bu dinozor, bu sevimli dinozor çıktı arkadaşlar. Sürpriz yumurtaları hep birlikte açtık arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Süper Oyuncaklar kanalında takipte kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmeyi unutmazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.